İstikametli bir cemaati nasıl anlarız? Bir cemaatin istikametinin düzgün olduğunu anlamak için metoduna bakacaksınız. Tabi evvela inanç esasları, ondan sonra farzlar ve haramlar, bunları aynen kabul ediyor mu? Ondan sonra, yani şu an cemaatler arasında zaten burada sorun yok. Hepsi ehl-i sünnet, hepsi farzları kabul eder, haramları kabul eder. Burada sorun yok. Dolayısıyla en fazla bakılması gereken husus bugünün şartlarında hareket metodudur. Peygamberi bir hareket metodu izliyor mu, izlemiyor mu? Peygamberler taviz vermezdi. Cemaat taviz veriyor mu? Peygamberler la ilahe illallah diyerek ortaya çıkar. Bu cemaat de öyle mi ortaya çıkıyor? Peygamberlerin sancağında la ilahe illallah yazar. Vatanı kalkındıracağım, işte veya ahlaklı bir toplum meydana getireceğim, ya da işte memleketi zenginleştireceğim, fakir fukara davası gibi, ya da milliyetçilik davası gibi, ya da ahlak davası gibi davalar öne sürmezler. La ilahe illallah diyerek ortaya çıkarlar. Peygamberler böyledirler ve bu şekilde bir metot izleyenler peygamberi metot izlemektedirler. La ilahe illallah'tan bahsetmeyenler. Bahsetmeyen derken tabi herkes la ilahe illallah diyor da benim kastettiğim manası. Anlamadan tekrarlamayı söylemiyorum. Manasını bilmeden yapılan konuşmaları, tekrarlamaları kastetmiyorum. Ben manasını anlayarak, ne olduğunu, bunun bir dava olduğunu anlayarak anlatmaktan bahsediyorum. La ilahe illallah'ın manasını, Allah'ın otorite sahibi olduğunu, bunu anlatmayanlar peygamberi bir metot izliyor sayılamazlar. Hakikatleri anlatmaktan korkan insanlar sayılırlar. Kendilerini garantiye almak istiyorlar. İnsanların ebedi hayatını tehlikeye atıyorlar. Bu dünyada başlarına bir şey gelmesin diye gerçekleri anlatmıyorlar. İnsanları uyutuyorlar ve insanların ahiretini tehlikeye atıyorlar. Kendilerini tehlikeye atmamak için insanların ebedi hayatını tehlikeye atıyorlar. Buna hakları yok. Doğruları anlatmak zorunda her cemaat.